Arkadaşlar merhabalar. SolidWorks kursumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte amortisör kolunu çizeceğiz. Bu amortisör kolunda arkadaşlar gördüğünüz şekilde bizim yapmamız gereken ilk başta arkadaşlar şuradaki dairemizi çizip sonrasında şu kutu gibi olan yeri çizip şöyle teğetle birleştirip sonrasında şuradaki arkadaşlar U şeklinde olan demir parçamızın yerini çizip e, uzaklığını çizip e, ardından loft ile şu aradaki yolumuzu oluşturacağız. Ondan sonra arkadaşlar loftla oluşturduktan sonra şu arada gördüğünüz gibi bir yuva var. Bu yuvayı çizip aynı şekilde diğer tarafa direkt aynalama komutunu öğreneceğiz. Arkadaşlar öncelikle ön düzlemimize çizim açacağım. Şuradan hemen çizim açıyorum. Şuradan çizimime baktığım zaman benim arkadaşlar şurada bir e, parçam var. Şu dairemi çizeceğim. Sonrasında şöyle e, U şeklinde bir çizgimi çizip sonra şurada teğet yardımıyla buraya teğet çizeceğim. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şuradan arkadaşlar dairemi alıyorum. Hemen ölçüsüne bakalım. Ee, arkadaşlar yarıçapı on iki olarak verilmiş. İçteki dairemin çapı da on iki olarak verilmiş. Hemen çizelim. Şöyle arkadaşlar şuradan hemen yarıçapını giriyorum on iki olarak. iki olarak giriyorum. Hemen ardından tekrar içine altılık bir yarıçapında dairemi çiziyorum. Aslında bunu en sonunda çizebilirdim arkadaşlar. Şimdi de çizebilirim, problem yok. Şuradan arkadaşlar çizgimi alıyorum. Şöyle arkadaşlar gelişi güzel bir şekilde çizeceğim. En son ölçü gireceğim bunlara. Şöyle çiziyorum. Ve arkadaşlar buradan hemen T T I'mi alıyorum. T T I'yi aldıktan sonra şöyle şu şekilde çizip bırakıyorum arkadaşlar. Buradaki teğetimi tıklayıp kontrole basılı tutup burayı seçip teğet diyeceğim arkadaşlar. Ama ölçüm küçüldü. Şöyle yaparsam olacak büyük ihtimalle. Şunların hemen ölçülerini tekrar vereyim. yirmi dört arkadaşlar burası. Ölçüm bozulmasın. Şuranın ölçüsünü de hemen girelim.
Burası arkadaşlar bakalım kaç olarak verilmiş. yirmi beş olarak verilmiş. Ee, kalınlığımız da arkadaşlar şurada A A kesiti almış. Burada bu kesit de bizim e, parçamızın şeklimizi belirtmiş. E, kalınlığımız da yirmi olarak verilmiş arkadaşlar. Şurası yirmi beş olacak. Hemen yirmi beş olarak giriyorum. Şurası da yirmi olacak arkadaşlar. Çiziyorum. Şunu da arkadaşlar uç kısmını şöyle şuraya şöyle çakışık bir şekilde yapıyorum. Çakışık oldu gördüğünüz gibi. Ee, siz de bu şekilde yaparsanız daha iyi olur. Direkt buradaki çizgime çakıştırdım. Bunun arkadaşlar şu an ölçüsünü gireceğim. Bunun yarıçapı kaç olarak verilmişti hemen bakalım. Şuradan arkadaşlar on sekiz olarak verilmiş. Şurada belirtmiş. Hemen buradan benim teğetimin yarıçap ölçüsünü girdim on sekiz olarak. Ve son olarak arkadaşlar bunu bir trimlemem kaldı. Buradan objeleri bu da yardımıyla şunu birazcık içeriye doğru uzatıyorum arkadaşlar. Şöyle objeleri bu da yardımıyla şurayı siliyorum. Şurayı da siliyorum. Şeklimiz arkadaşlar şu şekilde hazır bir durumda. Ee, şurası sabit değil galiba. Hemen onu çakışık hale getirelim. Şu çizgimle şu çizgim birbirine teğet olarak seçtim. Şu noktam ile şu noktamı birbirine yatayda eşitlersem kararlı hale geldi. Hemen arkadaşlar bunu unsurlar yardımıyla direkt ekstrüzyon katı diyorum. Bunu arkadaşlar ben e, orta düzlemden yapacağım. Niye diye soracak olursanız. Arkadaşlar bunu orta düzlemde çizmemin sebebi benim arkadaşlar şu ortada çizeceğim loft yardımı ile katımı e, tam ortadan alacağım. Şuradan bir dikdörtgen çizeceğim arkadaşlar, merkeziyle dikdörtgeni. Ondan sonra buradan bir yol belirleyip bu yolla birlikte e, loftumu çizeceğim. E, bu loftumu çizebilmem için de açıkçası bunun tam ortada olması gerekiyor. Ben bunu tam orta düzlem dersem e, çizim açtığım zaman direkt orta düzlemden çizim açacak. Bu benim için daha kolay bir hale gelecek. Hemen arkadaşlar şuradan kalınlığını otuz altı olarak giriyorum. Onaylıyorum. Ayrıca arkadaşlar ben bu çizimime baktığım zaman burada üst tarafta şurada bir ekstrüzyon ile kes bölümü var. Hemen onu da keselim. Arkadaşlar şuraya dik bak diyorum. Şuradan hemen pardon e, boşluk tuşuna basıp O şeklimizi aldık. Şuradan hemen arkadaşlar şuraya çizim açıyorum. Şuradan merkez çizgimi alıp tam arkadaşlar şöyle ortadan yakalayıp çizip bırakıyorum. Şuradan arkadaşlar köşeyle dikdörtgen ee, şöyle gelişi güzel bir şekilde çizeyim. Bunu da arkadaşlar hepsini şu şekilde seçiyorum. Seçtiğim zaman gördüğünüz gibi burada simetrik yap e, sembolü çıkıyor. Bunu arkadaşlar yap dersem e, iki bu eksenimin etrafına ikisi de eşit şekilde oluyor. Benim burada tek yapmam gereken ölçüleri girmek olacak. Arkadaşlar şuranın ölçüsünü e, girmeme gerek yok. Sadece şurayla şuranın ölçüsünü girmeliyim on olarak. Ve ayrıca buradaki ekstrüzyonumun benim arkadaşlar hemen şuradan bakalım. Arkadaşlar yirmi olarak vermiş. Buradaki kesme işlemini yapacağım yer. yirmi olarak giriyorum. Onaylıyorum bunu. Hemen arkadaşlar unsurlar ekstrüzyonu kes. Şuradan arkadaşlar tekrar orta düzlem diyorum. Ve şöyle uzatıyorum. Onaylıyorum arkadaşlar. Hemen gördüğünüz üzere şeklimizin ön kısmı hazır bir durumda. Şuraya dik bak diyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şurada benim şu şekli çizmem gerekiyor. Bu şekli çizip ölçülerini girip ondan sonra e, buradaki loft yardımıyla şeklimi çizmem gerekiyor. E, burada arkadaşlar hemen ölçülerimize bakalım. Arkadaşlar e, şuranın ölçüsü yedi olarak verilmiş. E, yetmiş, otuz beş, e, yedi de buradan var arkadaşlar. E, yüz beş, yüz on iki olarak gireceğiz. E, yataydaki ölçümüz yüz on iki. Arkadaşlar yüksekliğine de bakarsak e, yükseklik arkadaşlar şuradaki bakalım hemen otuz buradan verilmiş. yirmi altı da arkadaşlar buradan alacağız. elli altı da şuradan yukarıda olacak. Üst çizgimiz elli altı. Evet arkadaşlar alttan da elli altı olacak. Şurayla şu köşeyle şu köşenin arası elli altı milim olacak. Hemen çizelim arkadaşlar. Ön düzlemime yine çizim açıyorum. Şuradan arkadaşlar tekrardan line'ımı alıp merkez çizgim değil de line'ımı alıyorum. Hemen ya da arkadaşlar line'ımı almadan hemen şuradan merkez ile dikdörtgeni alıyorum. Şöyle çiziyorum arkadaşlar. Hemen bunun ölçülerini girelim. Ölçülerimiz neymiş bakalım şöyle bir. Arkadaşlar yirmi beş zaten kalınlığımız yirmi olarak burada verilmişti. Ben bunu yirmi beş olarak çiziyorum.
yirmi beş. Şurayı da arkadaşlar hemen yirmi olarak belirtiyorum. Şuradan dairemi aldım. Orta noktasını zaten direkt kendisi aldı. Bunu arkadaşlar niye çizdim? Şuradaki benim onluk radüsüm var. Bu e, radüsü çizmek için direkt yaptım. Hemen şuradan tekrardan arkadaşlar objeleri bu da yardımıyla alıp şöyle bu diyorum. Yine dairemi alıyorum ve içteki onluk yeri çiziyorum. Yarıçapı beş olarak çiziyorum. Şimdi son olarak arkadaşlar benim bunu ölçülendirmem kaldı. E, yatayda şu çizgi ile şu çizginin arası demin hesaplamıştık. yüz on iki idi arkadaşlar. Burası yüz on iki olarak giriyorum. yüz on iki anlamayan arkadaşlar olursa şimdi tekrar bahsedeceğim. Çizime geldim arkadaşlar. Tekrardan bakıyorum. Neden yüz on iki aldım? Şuradaki benim gördüğünüz üzere yetmişlik verilen yer benim e, iki merkez çizgim arası verilmiş. Şuradaki merkez çizgim yedilik olan e, radüsümün merkez çizgisinden verilmiş. Yani yedi milim de burada var arkadaşlar. Radüsümün yarıçapı kadar ilerledim buraya. Yani buradan yüz beş artı yedi dedim arkadaşlar. Direkt yüz on iki olarak. Hemen arkadaşlar dikeydeki ölçüme bakıyorum. Dikeydeki ölçüm otuz artı yirmi altı demiştim. Yani şu üst çizgiyle üst çizgimin arası arkadaşlar elli altı olarak verilmişti. Hemen elli altı olarak. Ve arkadaşlar e, şunu hemen arkadaşlar ekstrüzyon ile katı diyorum. Bunu arkadaşlar ben yine orta düzlem diyorum. Orta düzlemden arkadaşlar otuz altı olarak seçiyorum. Onaylıyorum. Ve buradaki çizimime tekrardan bakacak olursam arkadaşlar şurada benim bir ekstrüzyon ile kes işlemim var. Yine aynı şekilde yirmiye on beş olarak verilmiş. Hemen arkadaşlar burama dik baktım, çizim açtım. Şuradan köşeyle dikdörtgeni aldım. Şu şekilde arkadaşlar çiziyorum. Hemen bunun ölçülerine giriyorum. yirmi. Arkadaşlar şurayla şu çizgimin arası on olarak verilmiş. Ve şurayla şuranın arasında hemen sekiz olarak giriyorum. Buradan unsurlar ekstrüzyon ile kes. Şuradan arkadaşlar orta düzlem deyip onayladığım zaman direkt kesme işlemini yapıyor. Buradan tekrar altı kesmedi. Buradan arkadaşlar unsuru düzenle deyip şunu şöyle arttırıyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz üzere şeklim e, hazır bir duruma gelmiş oldu. Arkadaşlar şuraya dik bak diyorum. Ve benim burada ön düzlemim arkadaşlar tam şeklin ortasında olduğu için ben ön düzlemime e, çizim açacağım tekrardan. Ön düzlemime dik bak deyip ön düzleme çizim açıyorum. Arkadaşlar şuradan şöyle hemen kabataslak bir şekilde çiziyorum. Şunu ve şuraya arkadaşlar e, aynı doğrultuda diye seçiyorum. Hemen arkadaşlar şuradan çizimime bakıp benim buradaki çizimimde arkadaşlar burada altılık bir radüsüm verilmiş. Şurada ise yirmi altılık bir radüsüm verilmiş. Arkadaşlar ben bunları yirmi milim objeyle ötele dediğim zaman buradaki radüsüm benim küçülüp altı, altılık radüs haline gelecek. Buradaki radüsüm de büyüyecek arkadaşlar. Yani siz altı tekrar e, çizmenize gerek yok. Şunu düşünebilirsiniz. E, burada altı verilmiş, burada yirmi altı verilmiş. E, alta tekrardan yeniden aynı şekilde çizmem mi gerekiyor? Hayır, gerek yok. Çünkü siz bunu yirmi milim objeleri e, ötele derseniz buradaki altılık radüsünüz yirmi altıya büyüyecek arkadaşlar. Çünkü burada kalınlığımız e, yirmi olarak verilmiş. Bunu arkadaşlar hemen çizelim. Şuradan radüsümü alıyorum. Şurayı arkadaşlar altı olarak seçiyorum. Onaylıyorum. Şurayı da arkadaşlar yirmi altı olarak giriyorum. Onayladım. Şimdi e, gördüğünüz gibi tam ortada arkadaşlar. E, şuranın ölçüsünü girmem gerekiyor. Hemen oranın ölçüsüne bakıyorum arkadaşlar. Şuradan ön düzlemime dik bak diyorum. Arkadaşlar oranın ölçüsü e, yedi olacak. Niye yedi olacak diye soracak olursanız e, galiba yani teğet gibi duruyor komple. E, ortadaki bu yuva şeklinde olan kısmın şuradaki köşeme büyük ihtimalle teğet. Ve bunun arkadaşlar altılık çizdiğim radüsümün merkezi ile şuranın arası arkadaşlar yedi olarak verilmiş. Şurada yedi milimlik bir radüsüm var. Şurayı yedi olarak çiziyorum arkadaşlar. Burası yedi olacak. Ölçülendirme yardımıyla yedi diyorum. Şuradaki radüsümün ölçüsüyle şu köşenin ölçüsü de arkadaşlar otuz beş olarak verilmiş. Radüsümün merkezi ile köşe otuz beş olarak verilmiş. Şu nokta ile şu noktanın arası otuz beş olacak. Şu şekilde.
Şunu da arkadaşlar hemen şuradan objeleri ötele diyorum. Şuradan direkt yirmi milim öteliyorum. Onaylıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle şeklim tam ortada oldu. Biz burada loft yardımı ile çizim yapacağız. Loft yardımı ile de bizim düzlemler arası çalışmamız gerekiyor. Buradaki bu şekil e, hafif yamuk olduğu için hemen çizelim. Şuraya arkadaşlar çizimden öncelikle çıkıyorum. Şuraya arkadaşlar dik bak diyorum. Buraya çizim açıyorum arkadaşlar. Buradan hemen arkadaşlar şuradan merkez ile dikdörtgen diyorum. Şöyle şeklin ortasını yakalamadı ama şu çizgiyle şuradaki çizgimi arkadaşlar aynı doğrultuda dediğimde o direkt kendisi yakalıyor. Hemen arkadaşlar ölçüsünü girelim. yirmi. Şurası arkadaşlar on dört olacak. Bakalım hemen. Şuradan on dört olarak verilmiş. Biz bunu on dört olarak çizeceğiz. Şuraya arkadaşlar hemen on dört olarak çiziyorum. Bu arkadaşlar ortadan bakalım. Evet arkadaşlar şu an tam ortada. Bunu onaylıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde şuraya da çiziyorum. Buraya dik bak diyorum. Buraya da çizim yapıyorum. Çizim açıyorum. Merkez ile dikdörtgen. Ee, şuradan arkadaşlar şöyle seçiyorum. Şurayı ve şuradaki çizgimi yine aynı doğrultuda diyorum. Ee, şuranın ölçüsünü giriyorum arkadaşlar hemen. on dört olarak. Şurayla şuranın ölçüsünü de kontrol ediyorum. on bir tam ortadan yakalamışız. Arkadaşlar bunu hemen unsurlar. Buradan bunu onaylıyorum. Loft ile kat oluşturmaya geliyorum. Loft ile kat oluşturmada arkadaşlar buradaki profilimi seçiyorum. Sonra arkadaşlar şuradaki profilimi seçiyorum. Pardon, profil seçmeyeceğim arkadaşlar. Köşe noktalarını seçeceğim. Çünkü bu üstteki köşe noktasını yakaladı. Buradaki alttaki ben şöyle onu tekrar düzeltiyorum. Üstteki köşe noktasını seçiyorum. Şuradan da arkadaşlar kılavuz eğrilerimi seçiyorum. Zincirimi yakaladı, onayladım. Ve şu alttaki tekrar yakalıyorum, onaylıyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kendisi otomatik loft yardımı ile burayı yapmış durumda.
Yani buraya bir tane çizim açıp kare şeklinde çiziyoruz. Aynı işlemi arkadaşlar buraya yapıyoruz kare şeklinde. Kare diyorum pardon, dikdörtgen. Ölçülerimizi girip loft yardımı ile direkt köşelerden yakalamamız gerekiyor. Çünkü e, şu alttaki köşeyi yakalarsam, buradan da üstteki köşeyi yakalarsam arkadaşlar bu şekil yamuk olur. Çizeceğimiz tam e, yol doğru olmayacak. Şekil tam düzgün çıkmayacak. Bunu arkadaşlar onaylıyorum şimdi. Onayladıktan sonra hemen şöyle gelip çizimime bakıyorum. Çizimde arkadaşlar benim şurada bir yirmi çapında bir e, dışa doğru uzatılmış bir ekstrüzyonum var ve bu ekstrüzyonun toplam uzunluğu yirmi beş olarak verilmiş. Şuradaki arkadaşlar sekiz olarak verilmiş. on dört zaten kendi kalınlığımızdı. Burada bu tarafta sekiz milim dışarıda. Arkadaşlar yirmi iki yapıyor. Şurada da üç milim dışarıda kalıyor. Şuraya hemen dik bak diyorum arkadaşlar. Buraya çizim açıyorum. Arkadaşlar hemen şuradan merkez çizgimi alıyorum. Şunun doğrultusunu da şöyle çekip arkadaşlar şuradan şöyle çiziyorum. Ve bunun ölçüsü arkadaşlar yirmi. Ve hemen bakalım arkadaşlar. Ee, içteki dairemizde on olarak verilmiş, çapı on olarak. Buranın ölçüsü arkadaşlar verilmemiş. Hemen şöyle bir bakalım. Şuraya teğet olduğunu düşünürsek arkadaşlar biz yedi milim buradan düşeceğiz arkadaşlar otuz beşten. yirmi yedi, on milim de tekrar e, şuradaki dairemizin e, yarı çapından düşersek e, on yedi olacak arkadaşlar. Şurayla şu çizgimin arası on yedi olarak yapacağım. Ve bunu arkadaşlar unsurlar yardımıyla ekstrüzyon katı diyorum. Bu tarafa arkadaşlar üç milim seçiyorum. Hemen arkadaşlar ikinci yöne de ikinci yönün uzunluğu da arkadaşlar bakalım kaç olarak verilmiş. Arkadaşlar on dört, sekiz, yirmi iki olarak direkt bu tarafa yirmi iki milim giriyorum. Pardon, burası üç. Şurası arkadaşlar yirmi iki olacak. Bunu onaylıyorum arkadaşlar direkt. Hemen tekrardan buraya gelip buna dik bak çizim açıp Hemen ortasına bir yarıçapı beş olan daire çizip unsurlar ekstrüzyon ile kes diyorum. Şuradan şöyle uzatıyorum arkadaşlar. Bunu da onayladığımda buradaki delik işlemim de tamam. Arkadaşlar son olarak buradaki yuva ve köşe radüslerim kaldı. Şuradan hemen bakıyorum. Ee, arkadaşlar şuradaki çizimi direkt ben üç milim hemen hesaplayalım şöyle. Arkadaşlar kalınlığımız yedi idi. Çap on dört oluyor. Ee, bizim buranın e, kalınlığımız yirmi idi arkadaşlar. Bize altı kalıyor. üç buradan üç buradan arkadaşlar. Kalınlığımız üç olacak. Yani şurayı şuradaki çizgimi dönüştürüp üç milim aşağıya öteleyeceğim arkadaşlar. Şuraya dik bak diyorum. Şimdi arkadaşlar şuraya çizim açıyorum hemen. Şuradan objeleri dönüştür. Arkadaşlar şuradaki çizgimi seçip onaylıyorum. Buradan objeleri ötele. Burada arkadaşlar üç milim olarak seçiyorum. Buradan arkadaşlar tersine diyorum. Şu şekilde onaylıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya benim yedilik bir radüsümü çizmem gerekiyor. Hemen şöyle ortadan arkadaşlar dik şekilde çiziyorum. Bunun da arkadaşlar ölçüsünü hemen yedi olarak gireceğim. Direkt ortaya merkezi yakalasın diye. Şuradan arkadaşlar direkt şöyle seçiyorum. Bunu arkadaşlar böyle hemen onayladım. Pardon arkadaşlar, C T R L Z onaylamıyorum. Trimleyeceğim arkadaşlar objeleri bu da. Şöyle C T R L Z diyorum tekrardan. Şunu siliyorum arkadaşlar. Ve şu çizgimle şu çizgim arkadaşlar birbirine teğet olsun istiyorum. Şu ve şunu da arkadaşlar teğet olarak seçiyorum. Son olarak ölçüsünü girip kararlı hale getiriyorum. Hemen şuradan objeleri bu da seçiyorum. Şuraları da arkadaşlar budayacağım. Obje çakışmasından dolayı hemen tekrardan halledeceğim. C T R L Z diyorum arkadaşlar. Şuradan objeleri bu da. Tamam. Ee, Şu ve arkadaşlar şu nokta birbirine çakışık olacak. Şu nokta ve şu noktayı da arkadaşlar çakışık hale getiriyorum. Ondan sonra şurayı buduyorum arkadaşlar. Çakışık olmadığı için budama işlemi yapmadı. Hemen arkadaşlar aynı işlemi buraya da yapıyorum. E, şuradan ön düzleme dik bak diyorum. Hemen şöyle. Şunu da çakışığı siliyorum. Şu çizgimi uzatıyorum. Şunu arkadaşlar ölçüsünü giriyorum şurayla arkadaşlar. Şuranın arası on yedi olacak. on dört olacak. Şuradan objeleri bu da. Hemen arkadaşlar şunları da siliyorum. Bunu arkadaşlar ekstrüzyon ile kesliyorum. Şuradaki şeklimi. Bunu arkadaşlar iç derinliğim benim ee, şuradan arkadaşlar bakıyorum hemen on dört arkadaşlar. İç derinliğim arkadaşlar üç olacak. Burada sekiz olarak verilmiş. üç buradan, üç buradan. Hemen şuradan arkadaşlar üç milimi seçiyorum. Onaylıyorum arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar hemen diğer tarafa şuraya aynalayacağım. Arkadaşlar şunu aynalama komutuna geliyorum, tıklıyorum. Benim şuradan aynalanacak yüz düzlemi arkadaşlar şuradan hemen gelip açıyorum. Benim arkadaşlar ön düzlemimi seçiyorum. Kendisi zaten direkt unsuru yakaladı. Hemen arkadaşlar direkt buradan onaylayıp bitiriyorum. Burada zaten kendisi otomatik aldı arkadaşlar. Ee, bunu arkadaşlar sıkmamak için sizi radüslerini ben çizmeyeceğim. Ee, siz yaparsınız çünkü köşe kavislerinin hepsi iki olarak verilmiş. Şöyle göstereyim hemen. Şurada arkadaşlar yazıyor. Arkadaşlar çizmek isteyen olursa Son olarak da şunu şöyle yaklaştırayım. Ee, burada durdurup kendiniz direkt ölçülere bakabilirsiniz. Google'a manivela kolu yazıp direkt bu şeklin aynısı çıkıyor ölçülerle birlikte. Oradan kendiniz baka baka çizersiniz ölçülere. Benim arkadaşlar bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.